Sevgili arkadaşlarım, can arkadaşlarım, can dostlarım. Bugün pazar gezmesindeyiz Blumi ile. Eyvah eyvah, yine bir tane karşıdan geliyor. İnşallah kapışmazlar, onlar çok şey oluyorlar. Nasıl anlatayım? Ee, cavcav oluyorlar yani. Çok ses çıkarıyorlar. Bizimki yazık, hiçbir sesi bir şeyi yok yani. Kendi halinde öyle yürüyoruz. Ondan sonra hava fena değil ama biraz soğuk var. Hani yine de dışarı çıkarken önleminizi alın derim. Bu havanın ne olacağı belli olmaz. Biraz puslu. Gerçi ne demişler? Kurt puslu havayı sever diyerekten. Yani böyle işte. Bir baktım saat dört buçuk falan. Bir dumbur gümbürdeme kopuyor. Allah Allah dedim, bu da nereden? Unuttum bir anda. Tersim döndü. Eyvah dedim, davulcu dedim para toplamaya gelmiş galiba ama bu saatte de dedim <laughs> para mı toplanır dedim kendi kendime. Uykudan hani bir fırladım ki aa, sahur uyandırması. Ondan sonra e, geceyle gündüz karıştı. E, ondan sonra da bir daha uyumadım. İşte televizyonu açtım. Öyle oyalanırken baktım kıpırdanıyor. Beni götür diyerekten. Dedim nasıl çıkalım bu saatte yavrum? Öyle böyle derken işte bir bahçeye çıkarttım onu. Bahçede biraz rahatladı. Ondan sonra tekrar içeri girdik işte. Ben de şekerleme yaparken size sabah günaydın videosu çektim. Ama bak sen bu otları yemeye çalışıyorsun ama yavrum bak hep hani demişler ya insanın başına ne gelirse meraktan gelir diyerekten senin de başına ne gelirse bu ağaçların altında giriyorsun. Ben gözümle de göremiyorum. Oradan bir şey bulup yiyorsun. Ondan sonra beni de üzüyorsun. Ee, kendin de perişan oluyorsun. Ondan sonra haydi uğraşalım duralım. Sonra başlıyorsun <laughs> ses çıkartmaya. Yani anladın mı? Ben üzülüyorum sen hasta olunca yavrum benim. Güzel oğlum benim. Sen bana Allah'ın emanetisin. Ben seni iyi bakmam lazım. Yarın öbürsü gün sorgu sualde senin bana şefaatçi olman lazım. Anneciğim benim, ha yavrum benim.
Böyle işte arkadaşlar. Ee, yürüyoruz. Ee, biraz daha şey, e, ne derler ona, sakin bir ortam içerisindeyiz. Yani herkes daha kalkmamış. Ee, fazla köpek yok. Ee, bizim buralar haycan dostudur. Genelde mutlak surette her apartmanda vardır. Ne güzel, seviniyoruz. Sokak kedilerini de çok güzel bakarız. Bakarlar. Allah onlardan da razı olsun. Böyle işte günümüz bu şekilde geçiyor. Umarım bugün Allah rızık kapılarını açsın herkese. Bol bereket versin. Ee, kazanç versin. Bereketli kazanç versin. Ee, sevgi versin. Ne beklentimiz varsa beklentilerimiz gerçekleşsin. Bu ee, izledim Zelenski ile Trump'ı. Yani ne kadar e, üzüldüm. Yani e, Zelenski'ye bu muamelenin yapılmasına. Ya yaşın kaça gelmiş, yaşın kaça gelmiş. İnsanlar birilerinin kalbini kırarken iyi düşünmesi gerekli. Ondan sonra adam sizden dilenmiş mi? Vermişsiniz, hem de sokmuşsunuz. Ondan sonra e, ama benim e, gözümde bir kat daha yükseldi. E, çok da iyi yaptı. İmzalamadı. E, sizden onu borç almadı. Siz e, adama ver coşkuyu yaptınız, bugünlere getirdiniz. Olan Ukrayna halkına oldu. Açıkçası üzülüyorum. İnşallah hiçbir ülke savaşa, karışıklığa maruz kalmaz. Güzel güzel her vatandaşı her ülkenin topraklarında güzel yaşasın, mutlu olsun. İyi temennilerimi sunaraktan e, sizlere bugünlük, bu sabahlık veda ediyoruz. İnşallah akşama tekrar görüşmek dileklerimizle diyoruz. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her zaman için sevgi galip gelsin. Hoşça kalın.